Arkadaşlar herkese merhaba. Makinanız yani süpürgeniz şey olursa ne mesela bozuldu falan filan. Mesela hortum hava çekmiyor. Yani şeyini yani şey yapmıyor makine. Makina dediğimiz gibi makinamız yani bir şey almıyor, süpürmüyor. Ya da bu bir şey almıyor. Bakın. Bunu da getiriyorsunuz. Bunu da getiriyorsunuz. Hepsini getiriyorsunuz. Ama süpürge olmuyor. Şimdi arkadaşlar çocuklarınız da süpürge yapıyor her şeyi. Mesela ismini Dyson koyar falan. Ama başka bir isimde süpürgenin. Ona bir alakası yok gerçekten. Şimdi çocuklarınız şöyle süpürüyor. Ha, la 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 ben süpürgeyle bir şeyler süpürüyorum diyor. Ama çekmiyor. Ama gerçekten açıyor. Ama gerçekten çekmiyor. O yüzden anneniz de mutlu olmuyor. O yüzden arızalandı. Yani bozulduğuna göre hortumu açacaksınız. Ya da tamirciye götüreceksiniz. Ya da birkaç yıl, yıllar yıllar sonra bize gelin. Sonra da süpürgenizi tamir edelim. Bay bay.